Terörü bir kez daha Batman'ın kalesi Kozluk'tan gür bir sesle lanetliyoruz. Bayrağımızın olduğu her yer vatanımızdır diyerek büyük bir aşkla görev yapan şehit kardeşlerimizin mekanları cennet, makamları âli olsun. Ben öğretmen oldum diye haykıran Aybüke'nin söylenmemiş sözleri, yarım kalan türküsü sanma ki, sanmayın ki unutulacak. O türkü daha gür söylenip bu vatanın dört bir yanında yankılanacaktır. Binlerce Aybüke, binlerce Soner, binlerce Ali aynı heyecanla, aynı inançla, aynı azimle öğretmen olacak, polis olacak, asker olacak, cehaletin karşısına, terörün karşısına dimdik dikilecektir. Şehitlerimizin türküsü memleketinin Çorum'da, Mersin'de, Rize'de ve tüm Türkiye'de gür bir sesle söylenecektir. Aybüke'nin yarım kaldığı yerden onlar devam edecektir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Magusa limanı, limandır liman, aman aman, beni öldüren de yoktur din iman.
İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman.
Sakınabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımızın birliği ve beraberliği için, milletimizin huzur ve güveni için çalışan, çabalayan, her türlü maddi ve manevi katkı sunanlara yardım eyle ya Rabbi.